Herkese merhaba. Bugün James Clear'ın o meşhur çok satan kitabı Atomik Alışkanlıkların içindeki en can alıcı fikirlere şöyle bir dalıyoruz. Hayatınızda gerçekten kalıcı bir değişiklik yaratmanın peşindeyseniz emin olun doğru yerdesiniz. Hadi hemen başlayalım. Ah şu his. Hepimiz yaşamışızdır, değil mi? O bir türlü kurtulamadığımız kötü alışkanlıklar ya da bu sefer kesin başlıyorum deyip bir türlü başlayamadığımız o iyi alışkanlıklar. Gerçekten insanı çileden çıkaran bir döngü bu. Her yıl aynı hedefler, birkaç hafta sonra yine başa dönüş. Peki ya sorun aslında bizde değilse? İşte kitabın belki de en devrimci fikri tam olarak bu. James Clear diyor ki, mesele sizin iradenizin zayıf olması falan değil. Hayır, asıl sorun bizi sürekli başarısızlığa iten o yanlış sistemleri kurmuş olmamız. Yani suçu kendimizde aramayı bırakıp kullandığımız yöntemlere, yani sistemlerimize odaklandığımız anda işte o an her şey değişmeye başlıyor. Peki nedir bu sistem meselesi tam olarak? Gelin ana fikre bakalım. Olay aslında çok basit. Kitabın bütün felsefesi sonuca, yani o büyük hedeflere değil, sürece, yani her gün attığımız o küçük adımlara, sistemlerimize odaklanmamız gerektiğini söylüyor. Şöyle bir düşünün. Hedeflere odaklanmak mutluluğumuzu sürekli erteler. Hani şu maratonu bir bitireyim, o zaman mutlu olacağım deriz ya. Bu tam bir ya hep ya hiç tuzağı aslında. Ama sistem odaklı yaklaşım ne yapar? O der ki her gün koşuya çık, sürece odaklanırsın. Ve işin güzeli bu sadece bir başarı getirmez, sizin kimliğinizi değiştirir. Amaç maratonu koşmak değil, bir koşucu olmak haline gelir. İşte sistemler tam da bu yüzden güçlüdür. Bizi olmak istediğimiz kişiye dönüştürürler. Ve James Clear'ın şu sözü bence her şeyi özetliyor. Hedeflerinizin seviyesine yükselmezseniz sistemlerinizin seviyesine düşersiniz. Yani ne kadar büyük, ne kadar parlak hedefleriniz olursa olsun, eğer günlük rutinleriniz yani sistemleriniz o hedefleri desteklemiyorsa kaçış yok. Eninde sonunda o sistemin seviyesine geri çakılırsınız. Demek ki neymiş? Asıl mesele o sistemi doğru kurmak. Tamam, sistemi doğru kurmak dedik. İyi de nasıl? İşte burada Clear bize müthiş pratik bir araç seti veriyor. Davranış değişikliğinin dört yasası. İşte formül bu dört adımdan oluşuyor. Bunlar iyi bir alışkanlık inşa etmenin temel taşları. Birincisi görünür kıl. Yani o alışkanlığı sana hatırlatacak ipuçlarını gözünün önüne ser. İkincisi cazip kıl. Öyle bir hale getir ki onu yapmak iste. Üçüncüsü kolaylaştır. Aradaki bütün engelleri kaldır, sürtünmeyi azalt. Ve son olarak tatmin edici kıl. Yaptıktan sonra sana anında iyi hissettirsin. Kötü bir alışkanlıktan kurtulmak mı istiyorsun? O zaman da bu adımları tam tersine çevirmen yeterli. Gelin şimdi bunları nasıl kullanacağımıza bakalım. Evet, artık teoriyi bir kenara bırakıp pratiğe geçme zamanı. Bu yasaları hayatımıza nasıl sokarız? Şimdi somut örneklerle görelim. İşte en sevdiğim kavramlardan biri çevre tasarımı.
Clear diyor ki, motivasyon falan hikaye, çoğu zaman abartılıyor. Asıl mesele davranışlarımızı şekillendiren o görünmez el, yani çevremiz. Olay, iyi alışkanlıkların ipuçlarını etrafımıza döşeyip kötü olanlarınkini ortadan kaldırmak. Mesela daha sağlıklı mı beslenmek istiyorsunuz? O zaman meyveleri mutfak tezgahının en görünür yerine koyun, cips paketlerini de en arkalara, ulaşılması zor bir yere. Ya da her gün spor yapmak mı niyetiniz? O zaman spor kıyafetlerinizi akşamdan hazırlayıp yatağınızın ucuna koyun. Kötü bir alışkanlığı kırmak için de tam tersi. Mesela çok mu televizyon izliyorsunuz? Kumandanın pillerini çıkarın, gidin başka bir odaya koyun. Bakın bakalım o kadar kolay oluyor mu açmak? Şimdi gelin resme biraz daha geniş bakalım. Atomik alışkanlıklar tek yöntem değil tabii. Onu bir başka popüler yaklaşımla, minik alışkanlıklarla kısaca bir karşılaştıralım. Neden mi? Çünkü tek bir doğru yok ve belki de diğeri size daha çok hitap eder. Aradaki farkı şu benzetmeyle çok güzel anlatabiliriz aslında. Atomik alışkanlıklar daha çok yüksek performans hedefleyenler için hazırlanmış, içinden istediğiniz fikri seçebileceğiniz zengin bir açık büfe gibi. Bolca ilham verici hikaye var. Minik alışkanlıklar ise bir davranış bilimcisinin elinden çıkma, herkesin uygulayabileceği, adım adım ilerleyen bir set menü gibi. Daha sakin, daha pratik bir atölye çalışması havasında. Peki tüm bu bilgilerle ne yapacağız? Şimdi odağı tekrar size çeviriyoruz ve hemen bugün harekete geçmenizi sağlayacak o son sihirli araca geliyoruz. Bu kural gerçekten bir harika. Adı iki dakika kuralı. Olay şu, yeni bir alışkanlığa başlarken o eylemin iki dakikadan az sürmesi gerekiyor. Yani her gün bir saat kitap okuyacağım değil, sadece bir sayfa kitap okuyacağım. Her gün spora gideceğim değil, sadece spor kıyafetlerimi giyeceğim. Anladınız mı? Amaç başlamayı o kadar ama o kadar kolaylaştırmak ki beyninizin hayır demeye mecali kalmasın. Unutmayın, asıl olay mükemmel olmak değil, tutarlı olmak. O zaman size sorum şu. Sadece iki dakikada başlayabileceğiniz o yeni alışkanlık ne olabilir? Unutmayın, o devasa sonuçlar bir gecede sihirli bir şekilde ortaya çıkmıyor. Her gün attığımız o küçücük, o atomik adımların birikmesiyle zamanla inşa ediliyor. Peki sizin o ilk iki dakikalık adımınız ne olacak?